Merhaba sevgili akrepler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bakalım kartlar ne söylüyor? 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle ayrıntısına bakacağız efendim. Geçen videonun sesi galiba azmış, kusura bakmayın, olur mu? Elimden geldiğince yüksek tonda konuşmaya çalışacağım. Bazen kulaklıklı olabiliyor böyle. Peki. Söyleyeceklerim genel, bütün akreplere yönelik. Hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Böylesi durumlarda yükselen Ay Venüs burcunuza bakmanızı da tavsiye ediyorum. Akrepler. Peki. Denge kartı, kapı kartı kesinlikle bir pasif durumdan aktif duruma geçiş sezinliyorum. Özellikle sizin enerjiniz artık biraz böyle fevri. Yeter artık bu kadar. Aman ne olacaksa olsun, ümitlerimi artık harekete geçireceğim diyen bir enerji sanki. Şurası yakın geçmiş, şurası şu anki durum. Burası sizin enerjiniz. Burada anlatacaklarım siz ve hayatınızdaki kişilerin enerjisi olabilir. Ama sağ tarafı özellikle size doğru ayırdım. Bakalım. Yakın geçmiş, gönülden geçen bir arzu, bir istek, bir romantiklik var orada. Bir araya gelme, birbirini tanıma isteği ama bilmiyorum neden yavaşlatıldı o enerji. Orada yavaşlamış bir enerji var. Birisi sanki, onun devamını şurada söyleyeceğim. Bu Kılıç Kralı'nı anlatıyor bana kalırsa. Sizsiniz ya da hayatınızdaki kişi ya da kişilerin enerjisi. Mantığını ön plana koyarak bir fren çekmişe benziyor. Yavaşlatıyor o ilişki potansiyelini. Gitmekte, bir şeyleri başlatmakta, cevap vermekte. Durum bu. Ama sizseniz eğer bu kral, galiba bu enerjiden çıkmak üzeresiniz. Ya da hayatınızdaki kişiden böyle bir atraksiyon bekliyorsanız o harekete geçmek üzere diyeyim. Ya da bu onun enerjisidir, bu sizin. Yani harekete geçmek isteyen taraf sizsiniz. İşleri hızlandıran, ondan cevap bekliyorsanız cevabın geleceğine dair ümitlerinizi son merhaleye kadar taşıyan ama karşı tarafın bir o kadar sakin olması. Peki, hadi gelin şimdi bakalım. Kupa üçlüsü, Kupa prensi, değnek ası, kılıç üçlüsü. Birileri heveskar. Evet, kesinlikle. Enerjisi de o yönde. Başlatmak, gitmek, bir şeyler yaşamak. Ama orada bir kederli ruh hali var. Kılıç üçlüsüyle bunun önüne geçiyor. Bunu reddediyor. Böyle bir potansiyeli şu an istemiyor.
Muhtemelen hala iyileşemeyen bir yarası var. Değnek sekizlisine bakalım. Tılsım üçlüsü, tılsım şövalyesi, kılıç şövalyesi. Şuradaki şövalye kartları tekrar orada geldi. Bu enerjinin burada olduğunu, bütünleştiğini gösteriyor. Bu iki kişi, bu kupa üçlüsüyle hep ben bir beraber okuyacağım. Şimdi tılsım üçlüsüne çevirdik ama bu iki kişinin flörtleşmeden önce ya da birbirleriyle romantik bir ilişkiye başlamadan öncesinde bir hayatları olabilir, bir paylaşımlar olabilir, bir arkadaşlık, iş arkadaşlığı, okul arkadaşlığı, her neyse olması kuvvetle muhtemel. Belki de bu arkadaşlığın üzerine geliştirilecek bir enerjiden bahsediyoruz burada. Yani <laughs> bu da diğer desteğe karışmış. Sizde demek ki görünesi varmış. Bakalım bu destede de gelecek mi tılsım onlusu. Nerede kalmıştım? Bu arkadaşların üzerine bir şeyler bina edilecek. Belki de o neyse o ilişki onun zedelenmesinden endişe ediliyor. Münzevi'ye gelelim şimdi. Bu Münzevi'nin enerjisi peki şaşırtıcı değil. Elbette ki kaygıları var. Zannedersem şuradaki kılıç enerjisini taşıyan buradaki Münzevi kartı. Evet, ben gerekirse kılıç şövalyesi, tılsım şövalyesi ve üstüne bir de kupa şövalyesi olabilirim. Bu yeterliliğim var. Ama bu nasıl olacak? Sorular var, soru işaretleri var. Uykuların kaçması var ve bu durumda da ne yaparız? Ya dur bakalım, sabah ola hayrola deriz ya. Öyle bir enerjide münzevi. Gelelim şimdi asılı adama. Değnek ikilisi, değnek onlusu, kılıç beşlisi. Münzevi midir? Yani şurada anlattıklarım belki de başkalarıyla yaşanan bir şeydi. Yakın geçmiş dedim ya ama paralel gibi geliyor. Şimdi şurada söyleyeceklerimi siz bağlantılandırın eğer paralel gidiyorsa. Bir dönüm noktasında artık münzevi ya sırtındaki yükleri atacak, neyse içinden geçen, onu karşı tarafla paylaşacak, artık harekete geçecek ya da bozguna uğratacak her şeyi. Böyle bir dönüm noktası. Bakalım Kılıç Kralı biraz daha ipucu verecektir bize. Star kartı, şuradaki kart, Kılıç Yedilisi kartı ve Büyücü kartı. Evet, başlangıç, kesinlikle başlangıç hevesi var ama Kılıç Kralı bunu geciktirmekten yana ve kendi düşüncelerinden kaçmaktan yana. Niye kendini sabote ediyor bilmiyorum. Mantıklı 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 davranmam lazım diyerek kendi 3 defa tekrar ettiği şeye kalbini belki de inandıramadığı için bu telaşı. Tılsım Şövalyesi, Kupa Kralı, Kupa Üçlüsü ve Tılsım Prensi kalbini inandıramadığı için dedim ve Kupa Kralı'yla tekrar Kupa Üçlüsü geldi. Evet, yani kalbiyle aklı arasında çelişen bir adam, bir meskülen enerji profili var. Valla ağırlık denemekten yana. Ya seviyorsan git konuş, denemekten ne çıkardan yana.
Şimdi gelelim sizin enerjinize. Dediğim gibi belki de burada anlattığım münzevi, kupa kralı, neydi bir daha? Kılıç kralı hayatınızda gözünüzü kestirdiğiniz kişi. Bakalım şimdi ayırdına varacağız. Sevgili akrepler, Star kartı burada gelmişti. Tek sizin enerjinizde de var. Değnek kralı, kılıç ikilisi ve kupa altılısı. Ne kadar güzel. En güzel kupa kartlarını aldınız. Kupa kralı, kupa üçlüsü, şimdi de kupa altılısı. Hani demiştim ya, bir akılla mantık arasında gidip gelme. Burada kralların üçünü birden aldınız. Sadece şey yok. Tılsım kralı yok. Belki o da gelecektir. Bu meskülen enerji kimse hamurunda bütün kralları barındırıyor. Güzel, yetenekli, on parmağında on marifet. Aşkı da biliyor, mantığı da biliyor, çekimi de biliyor. <laughs> Ne kadar güzel. Peki. Peki. Kılıç şövalyesine bakalım. Tekrar münzevi, dünya kartı, tılsım kralı. Ben bekliyordum. Geldi. Bütün kralları aldınız. Bir münzevi daha geldi. Şunu söyleyebilirim izninizle sevgili akrepler. Şuradaki enerji sizin enerjiniz. Yoğun yaşıyorsunuz bazı şeyleri. Belli ki var biri. Aklınızı çelen, gönlünüzü çelen, içinizdeki ateşi yakan ama sadece bu ateşi yakmakla kalmayıp aslında her yönünüze de hitap eden biri var. Sizin münzevilikten de çıkarırsa ancak böyle bir enerji çıkarır. Galiba çıkıyorsunuz. Münzevilikten çıkan bir enerji. Kılıçasına bakalım şimdi. Değnek şövalyesi, güç kartı ve değnek dörtlüsü. Evet, çıkılıyor ve bir araya geliniyor. Yolunuz açık olsun. Ben çok güzel bir enerji sezinledim burada sevgili akrepler. Haberdar edin beni, olur mu? Ne olacak? Şimdi denge kartının üzerine kapanış olarak 3 kart daha seçeyim ve kapatalım. Kupa beşlisi, İmparatoriçe, Tılsım ikilisi. Biraz ipucu geldi. Buradaki imparatoriçe zannedersem işte o karşıdaki kişi feminen enerji. Burada çok kuvvetli bir maskülen enerji var. Erkek kadın ayrımı yapmıyorum. Feminen, maskülen, biz kadın da olsak erkek de olsak iki enerjiyi taşıyoruz. Hayal kırıklığından çıkılıp sizi ancak iç huzura vardırabilecek bir enerji olsa olsa imparatoriçe de olur. Ama tereddütünüz varsa kartlar şey diyor, bu tereddütü bir tarafa bırak. Evet, aradığın kişi bu olabilir. Benden bu kadar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.